Selam. 2013'te çıkmış bir başka soruyla devam ediyorum. Burada 1 bölü z karmaşık sayısının cos pi bölü 4 radyan artı i sin pi bölü 4 radyana eşit olduğunu sormuş ve z karmaşık sayısının bunlardan hangisine eşit olduğunu sormuş. Şimdi ben bu kutupsal gösterimi şuraya yazdım önceden. Kutupsal gösterim neydi aslında? Modülüyle çarpıyorsun. Z mutlak yani. Bunu cos theta yani şu argümentti. İşte i sin theta ile çarpıyorsun. Yani adam bana her şeyi vermiş aslında. Yani şurada bir çarpanı var. Bu benim neyim? Mutlak z. İşte burada argümentim ne? Pi bölü 4 radyan vesaire vesaire. Ama bana ne lazım? Ben z'yi aradığım için bunun çarpmaya göre tersini yani eksi birinci kuvvetini arıyorum. Değil mi? Şuranın da yani her iki tarafın da eksi birinci kuvvetini almam gerekiyor. Önce tabii 1 bölü z'nin şu şeyini çizeyim. Kompleks düzlemini. İşte şuram benim z. Burası 1. Burası pi bölü 4 radyan ya da 45 derece. Ve ben ne arıyorum ama bunun eksi birinci kuvvetini alıyorum. Yani x'e göre reel eksende yani x eksenine göre simetriğini alıyorum. Eksi pi bölü 4 radyan şuraya gelecek. Burası gene bir birim olacak ve haliyle aslında her şeyi biliyor olacak. Bunu yazacak olursam z aslında neye eşitmiş benim aradığım şey? 1 çarpı kosinüs eksi pi bölü 4 radyan artı i çarpı sinüs eksi pi bölü 4 radyanın neye eşit olduğunu arıyorum ben. Ne yaptım? Eksi birinci kuvvetini aldım. Yani çarpmaya göre tersini aldım. Benim aradığım z'yi bulabilmek için 1 bölü z'ydi. Şu anda z'yi buluyorum direkt. Kosinüsün birinci bölgede de yani şu bölgede de şu bölgede de pozitif olduğunu biliyorsunuz değil mi? Çünkü kosinüs için buraya bakardınız. Buradaki değerler de pozitif. Demek ki şuradaki eksinin bir önemi yok ve onu yuttu diye düşünebiliriz kos için. Ama sinüs bu iki bölgede işaret değiştirdiğini görüyorsunuzdur. Burada ilk başta pozitif değerler alıyordu ama şu anda sinüs burada yani y eksenine bakarsınız. Dikkat edin. Eksiye gidiyor. Eksili bir değer burası. Buralar artı, buralar eksi. Doğal olarak bunun eksi olduğunu biliyorsunuz. Yani şöyle yazabilirim aslında. Şu eksiyi eksi çarpanı olarak düşünebilirsiniz şuradaki. Şu anda elimde ne var o zaman? 1 çarpı cos pi bölü 4 ne? Kök 2 bölü 2. Yani biliyorsunuzdur %100. Şurası kök 2 bölü 2. Şurası kök 2 bölü 2. Pisagor patlattığınızda da şu 1'e ulaşırsınız. Nasıl ulaşırsınız? Kök 2 bölü 2'nin karesi artı kök 2 bölü 2'nin karesi 1'in karesi. Yani şu üçgen. İşte şurası kök 2 bölü 2 yani. I sin pi bölü 4 de kök 2 bölü 2 dediğim gibi. Eksi kök 2 bölü 2 i. Aslında sonucu buldum. Hemen şıklara gidip bakıyorum. Biraz benzeteyim. Şıklarda D şıkkı ama tam gözükmüyor olabilir. Kök 2 bölü 2 ortak parantezine aldığım zaman şurayı. Buradan 1 çarpanı gelir. Buradan eksi i de buradan gelir. Şuradan da eksi i çarpanı gelir.
Cevabım buymuş. Kök 2 bölü 2 çarpı 1 eksi i. Denizli. Cevabım bu ama başka bir yolla da çözülebilir miydi? Çözülebilirdi. Bir de öyle yapayım. Muhtemelen bu daha kısa süren bir yöntemdi. Şimdi yapacağım daha uzun sürecek. 1 bölü z'nin burada neye eşit olduğunu biliyorum. Kök 2 bölü 2 artı i çarpı kök 2 bölü 2 eşit olduğunu biliyorum. Devam ettiriyorum. 1 bölü z eşittir kök 2 artı i kök 2 bölü 2 eşit olduğunu görüyorsunuz. Şimdi her iki tarafın eksi birinci kuvvetini aldığımı düşünün. Ne geldi elime? Çünkü z'ye ulaşmaya çalışıyorum ben. O yüzden eksi birinci kuvvetini aldım. Z eşittir 2 bölü kök 2 artı kök 2 i geldi. Şimdi karmaşık sayılarda klasik. Eğer payda da karmaşık bir sayı görürsen ondan kurtulmak için eşleniğiyle çarparsın. Kök 2 eksi, çünkü eşlenik olduğu için kök 2 i ile çarpıyorum. Yukarıdan devam ediyorum. Z eşittir 2 kök 2, 2 çarpı eksi kök 2'den de eksi 2 kök 2 i geldi. Şu ikisinden. Bölü birincinin karesi artı ikincinin karesi. Yani kök 2 kare kök 2 kare artı kök 2 kare neye eşit olur? 4'e eşit olur. Hemen içler dışlar. 4z eşittir 2 kök 2 eksi 2 kök 2 i. Her tarafı 4'e böldüğümü düşünün. Çünkü z'yi bulmaya çalışıyorum. 2 kök 2 eksi 2 kök 2 i bölü 4. Hani ayırın. Şöyle ve şöyle olduğunu düşünün. Geldi burada. 2 ile şu gittiğini düşünün. Kök 2 bölü 2 eksi buradan ne geldi? Kök 2 bölü 2 i geldi. Az önce de bunu bulmuştuk. Hatırlarsınız ne yapmıştık? Kök 2 bölü 2 ortak parantezini almıştık. Devam ediyorum. Kök 2 bölü 2 ortak parantezinde. Kök 2 bölü 2 ortak parantezini aldığım için şuradan 1 çarpanı gelir. Şuradan eksi i gelir. Ve bu da az önce bulduğumuz sonucu gene bulmuş oluruz. Cevabım Denizli.